Evet arkadaşlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi abi senin?
Gülçin.
Gülçin. Evet, hatırladım, ismini de hatırladım. Gülçin bizim eski müşterilerimizdendir. Gülçin'le daith delimi yapacağız. Biraz heyecan var. Bakalım, hadi hayırlısı. Gülçin aslında biraz alışık bu tarz işlemlere. Yani çok bir seçeneğimiz yok. Ama gene...
Sağda yer kalmadı artık.
He?
Sağda yer kalmadı.
<laughs> Aynen.
Sola geçti.
Gülçin, ilk etapta kaş piercingi kullanacağım burada.
Tamam.
Tamam mı? Bu biraz büyüktür. Rahatsız edecek seni. Ama onları biraz...
Ruhtaki gibi mi uzun?
Hı?
Ruhtaki gibi uzun.
Aynen, ruhtaki gibi uzun. Gülçin anlat bakalım. Yaş kaçtı?
18.
18. Ha. Gülçin şu anda başlıyorum, tamam mı? Bitti.
Bu kadar mı?
Aha. Acıdı mı?
Hiç acımadı bu arada.
Vallahi mı?
Hiç. O kadar korktum. Bir tık korkuyordum aslında.
Bakımına çok dikkat etmen gerekiyor.
Artık alıştım zaten. Zaten kağıt alacağız.
Aynen. Mektup diyorum ben ona genelde. Mektubunu alacağım. Daha çok biraz daha dikkat edeceksin işte buna Gülçin.
Bu daha hassas.
Daha hassas ve daha çok biraz kanadı. O da büyük bir ihtimal şeyden dolayıdır. Biraz iç kısımda ya. Gerçi senin öbür kulağın da kanamıştı değil mi?
Evet.
Doğru hatırlıyorum.
Evet.
Biraz kansızlıkla alakalı bir durum. Bir de dar bir alandan giriş yaptık ya. Oradan dolayı da.
Ama acı hiç yok.
Önemli olan her lafımdan birisi piercing yaptırmak marifet değildir. Önemli olan ona bakabilmektir. Tamamdır. Biraz temizliğini yapayım. Çünkü kanaması oldu. Halka piercing bilerek takmıyorum buraya. Tamam mı? Bu daha böyle kalıcı ya. İyileşme sürecini daha çok rahatlatır.
Tamam.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Acımıyormuş. Evet arkadaşlar, duydunuz.
Zaten biz alışkınız, o yüzden geliyoruz.
O alışkın, onun canı <laughs> şey değil. Çak.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.